Dünyada öyle bir ada var ki, haritada açıkça görünüyor. Ama yaklaşmak bile yasak. Çünkü bu adaya gidenlerin bazıları geri dönemedi. İşte burası. North Sentinel Adası. North Sentinel Adası, Hint Okyanusu'nda Hindistan'a bağlı Andaman Adaları'nın bir parçası. Uçakla bakıldığında tropik bir cennet gibi görünüyor. Ama bu güzelliğin ardında dünyanın en izole topluluğu yaşıyor. Bu adada yaşayan Sentinel kabilesi, binlerce yıldır dış dünyayla temas kurmuyor. Ne modern teknoloji, ne dil, ne de uygarlıkla bağları var. Adalarına yaklaşan herkesi ok ve mızraklarla uzaklaştırıyorlar. Burası sadece tehlikeli olduğu için değil, aynı zamanda koruma altında olduğu için yasak. Dış dünyadan gelecek bir hastalık, bu kabileyi tamamen yok edebilir. Bu yüzden Hindistan hükümeti adaya yaklaşmayı kesin olarak yasakladı. 2018 yılında bir misyoner, yasağa rağmen adaya gitti. Kıyıya adım attıktan sonra, Sentinel kabilesi tarafından öldürüldü. Cesedi bile geri alınamadı. North Sentinel Adası bize şunu hatırlatıyor. Dünya hala tamamen keşfedilmiş değil ve bazı yerlere gitmemek en doğru seçim olabilir. Peki sen bu adaya gitmek ister miydin?